Herkese başlatmayı unutmuşum ya. Hadi o zaman başlat sana. Ay Yunus bir konuşma ya. Başlat sana. Neyse başlatıyorum, tamam. Tamam hadi başlat. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte ev turu videosu çekiyoruz. Bakın burada kim var? Bu kim diye sorarsanız zaten anlamışsınızdır ama bu bizim bebişimiz, kızımı doğurdum. Ama videosunu çekmek istemedim. Niye diye sorarsınız, yani güzel bir video olacağını hiç düşünmedim yani. Sıkıcı olur diye düşündük. Yani öyle. Bir de evimizi bebeğimiz için değiştirmek istedik. Biraz değiştirdik, biraz değiştirmedik. Valiz, iki tane valiz yaptık gerçekten. Yani David'le ikimizin de farklı valizi var. Bir de David'in koskocaman bir tane çanta aldık David'e. Göreceksiniz ya, anlatmayayım. Ay böyle anlatmayı <laughs> ben çok seviyorum. Neyse hadi başlayalım. Bazı şeyleri değiştirmedik evdeki arkadaşlar, söyleyeyim. Gel David. Tamam. Geldim. Tamam o zaman video ev turu videosuna başlayalım. Ay bebeğin ismini ne koydunuz falan derseniz düşündük, taşındık, Anna koyduk. Benim ismim Emily ya, A ile başlıyor. Kızımızın ismini A ile başlıyor yapalım dedik ve Anna bulduk. Anna ismini çok zor bulduk gerçekten. Neyse hadi başlayalım artık. Burada böyle zilimiz var. Gördüğünüz gibi. Ay kahve kahve. Kahve. Aklıma kahve geldi ya. Kahve en sevdiğim içeceklerden biri çünkü benim arkadaşlar. Ay çok güzel ya. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Ve böyle gördüğünüz üzere küçük bir tane, ay bebek kadar bir tane halımız, böyle halı var. Gerçek taşlardan yapılmış bir halı.
David hadi gel, hızlı ol. Tamam ya. Ben burada bekleyeyim. Ay video çekerken de hep ev turunda yanımda dolaşıyorsun. Sadece izliyorum, ne yapayım? İzle izle de başka odaları sen de tanıt. Tamam, ikinci kattaki banyoyu anlatırım o kadar. Ay bebişimizin odasında anlatsana, ne şirin olur. Tamam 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 tamam. Ay tamam ya. Anlayalım. Ay seni yerim ben. Tatlışsın, tam bir tatlışsın. Evet, çok tatlış ama değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar burada <laughs> böyle bir topumuz var. Havuz denizde kullanılan topu var ya. Karpuzdan karpuzdan. Ay canım karpuz çekti ya arkadaşlar. Ay sizin de çekti mi karpuzla karpuzla çekmez inşallah. Neyse bizim burada gördüğünüz üzere cüzdanlarımız var. Pek cüzdana benzemiyor ama cüzdan. Anahtarımız keşke böyle olması diyorum ben. Hiç de güzel değil ama güzel yani yine de. Arkadaşlar bu benim pembiş cüzdanım. Pembe olduğundan anlıyorsunuzdur. David'e mavi bulmaya çalışıyorduk. Siyah mavi falan filan. Ama beyaz bulabildik. Beyaz aldık. Arkadaşlar gördüğünüz üzere paralarımızın renkleri var. Çok güzel. Ay. Ya bunu da koymak çok zor. Üf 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 üf. Arkadaşlar Toca Boca'da bunun anahtarları koymak, böyle anahtarları koymak çok zor değil mi? Ya Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah'ım ya. Arkadaşlar ben deliriyorum böyle şeylere ya. Ya yeter. Arkadaşlar ben böyle şeylere bayağı fazla sinirleniyorum ya. Allah Allah. Neyse devam edelim. Burada böyle yumuşacık kılımız var gördüğünüz üzere. Yumuş yumuş. Ne kadar şirin gözüküyor. Çok güzel de.
Ve asansörümüzü gördüğünüz gibi böyle. Ve yerler aslında gerçek altından yapılmış. İlk videomda yine aynı ev vardı ve asansörü hiç değiştirmemiştik biz. Yine aynı ev ama aslında, ama sadece malzemeleri değiştirdik. Bir de bazı malzemeleri başka yerlere veya yerlerine koyduk yine. Kızımız oldu geldiği için yaptık. Bayağı zordu da. Kızımızın odasını da ikinci katta göreceksiniz. Ay ne kadar da şirin. Ve burada güzel ama güzel kızımız için aldığımız sulamadan böyle oyuncak otomatı. Buradan bunu çeviriyoruz ve buradan bunlardan bir tanesi geliyor. Ondan sonra açıyoruz içini, bir tane oyuncak çıkıyor. Ve burada da gördüğünüz üzere böyle basketbol topu, PlayStation'lar falan filan var. Ve salonumuz zaten çoktan geçtik, şuralarda salonda sayılıyor bence. Neyse. Arkadaşlar yumuşacık yastıklarıyla bembeyaz olan. Ay ne kadar güzel ya diyeceğim ben. Şu eve yine aynı koltuklar ile karşılaşıyorsunuz. Yine aynı yerde yine aynı koltuklar ve aynı şeyler. <laughs> Şuradaki şarkıyı açalım arkadaşlar. Çok huzurlu ve çok güzel. Tüm şarkıları bu radyonun çalan şarkıları da. En güzeli bu. Ama bu huzurlu değil. Hareketli bir dans şarkı. Dans da edilebilir. David hadi gelsene ya. Tamam ya. İstersen mutfağı sen anlat. Olur, ben anlatayım. Arkadaşlar mutfağa geldik. Ve duymuşsunuzdur zaten. Mutfağı ben anlatıyorum. Ve arkadaşlar burayı değiştirmedik. Sadece bunu koyduk. Bebek sandalyesi olarak düşünün siz bunu. Aslında değil ama öyle bulamadık biz. Bebek sandalyesi olarak düşünün arkadaşlar. Oyunda öyle yapıyor. Öyleymiş gibi. Burada da böyle içeceklerimiz var. Böyle <laughs> gördünüz zaten. Ay gerçekten buz gibi olmuşlardı bunlar. Ay canım çekti, videodan sonra içerim ama. Ay.
Arkadaşlar çok da güzel görünüyorlar. Hepsinden bir sürü var. Yani bir sürüler. <laughs> Ay şu görünüşün güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Neyse çok konuşmadan buraya geçeyim. Ve burada da ne diyeceğim işte yemeklerimizi falan filan pişirdiğimiz şeyler, ellerimizi yıkıyoruz falan filan. Ve arkadaşlar şuranın içinin güzelliğine bakın. Ay arkadaşlar çatallar, kaşıklar bir sürü. Bunun kutunun içinde ne var diye sorarsanız yine bu yemek ürünleri miydi neydi işte onu kullan. Bunu da birçoğu zaman kullanıyor Emily. Bu yüzden var. Ve burada çatal kaşıklar var gördüğünüz gibi. Ay çaydanlığı o kadar güzel görünüyor ki arkadaşlar. Ay tutması bile hoş. Ay arkadaşlar biz bu bardağı yeni aldık. Mini bardak. Dur alamıyorum ya. Allah'ım ya Rabbi. Ya su geldi yanlışlıkla, neyse. Çim. Hı. Az sonra temizleriz videodan sonra, dursun burada. Buzdolabının içini şöyle size göstereyim. Düzenli düzenli Emily ile ben düzenli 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 şeylere falan filan işte biz çok fazla önem veriyoruz arkadaşlar. Çok düzenli birisiyiz. Kızımızın da böyle olacağını düşünüyoruz. Gerçekten bizim gibi olur zaten. Arkadaşlar akşam yemeğinden başlıyor buralar. Ondan sonra tatlıya geliyor bunlar, abur cuburlara. Burada da dondurmalar ve tatlılar, yani pastalar. Bu tatlı, bu da pasta. Ve burada da dondurmalar da geliyor düzenli düzenli güzelce. Ve şuranın güzelliğine bakın. Biz 3 kişilik aile olduk ama 4 kişilik sandalye, masa falan filan yaptık. 4 kişilik aile oluruz inşallah ileride. Bir tane de oğlumuz olur. Kızımız ve oğlumuz, abla, kardeş, anne, baba, ailecek öyle olalım diye benim hayalim zaten bu. Şu andaki en büyük hayalim bu benim. Emily'nin de en büyük hayallerinden.
Neyse çok konuşmayayım ve burada o kadar güzel <laughs> su var ki, su yani çok güzel içindeki su ve içindeki bu şeyin içindeki bu yapraklar falan filan işte dışa geliyorsa nasıl içiyorsunuz falan derseniz gelmiyor aslında. Su olarak orada duruyor. Gerçekten çok güzel. Normal su geliyor sadece. Ve burada çok güzel görünüyor diye buraya koyduk. Ve burada da böyle neydi isimleri, burada tost makinesi var. İkisi de aynı renk olduğunu ben çok şaşkınım. Kameranın da aynı renk olduğunu, bayağı iyi. Burada da böyle oh çok ağır, oh. Ay kolum ağrıdı aldığım gibi arkadaşlar ya, o kadar fazla ağırdı ki. Neyse burada bunun ismi neydi unuttum ya. Boş verin gitsin. Emily hadi gel. Tamam tamam, bağırmana gerek yok yani. Zaten duyuyorum. Çok yakınız. <sighs> Tamam tamam. Anlat sen. Orayı ben de izliyorum bu bir şey size. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar burada en minik, en şirin odamıza yine gelmiş bulunmaktayız. Ay arkadaşlar şu odanın şirinliğine bakın. Makyaj malzemelerimin güzelliğine bakın. Arkadaşlar şöyle göstereyim makyaj malzemelerimi. Kalpli kalpli pembiş pembiş. Bir güzel, o kadar güzel kokuyor ki parfüm arkadaşlar. Ay kalpli kalpli pembiş pembiş çok güzel değil mi arkadaşlar ya, şuna bakın. Ay. Arkadaşlar ojeleri falan filan. Ay çiçek. Ay, arkadaşlar gerçekten çok güzel, dayanamıyorum görünce ben bu makyaj malzemelerimi. <laughs> Tabii ki de. Neyse sonuncu oda olarak bahçeye geldik. David galiba orada duracak. Baştan neyse demeyelim ve Bahçe sonuncu odayı anlatalım arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unutmuşum. Bu part 1 zaten çok uzun olur diye video kesin. Part 1, part 2 diye çekeceğim. Üst katı part 2'de görürsünüz zaten. Burada spor malzemelerimiz, aletler falan filan var. Arkadaşlar. Ay, çok güzel bu. Benim zaten anlamışsınızdır. Bu da David'in, bayağı iyi. Şöyle bakın siz be. Ve burada da kızımız büyüyünce zıplar diye koyduk. Bir de biz de zıplıyoruz. Yine de spor amaçlı. Gerçekten bize de eğlenceli geliyor. Ama zor kaldırdığı için binmemeye karar verdik. Aslında binecektik biz de spor için. Ama binemedik. Bebeğimiz büyüyünce biraz daha 5-6 yaşlarına gelince o trambolinde zıplar ve misafir çocukları zıplar diye var. Çok da güzel duruyor. Neyse zaten siz anlamışsınızdır. Ben niye uzun uzun konuşuyorum. Uzun, daha çok uzunlaştırıyorum. Aa, kafam gitti ya. Burada yine gördüğünüz gibi huzurlu şarkımızı dinlemek için sabırsızlanıyorum video bittikten sonra. Ve gazetenin içini bir görseniz arkadaşlar çok güzel, şöyle göstereyim. Gerçekten bayağı güzel şeyler yazıyor. Bu heykele ben bayılıyorum arkadaşlar. Şuna bakın. On. Hom. <laughs> Ho. Arkadaşlar bu canlı olsaydı dediği şeyler şimdi şöyle olurdu. Hom. <laughs> Ay, delireceğim ya. Neyse. Koyalım artık heykelimizi. Tatlış ama tatlış heykelimizi. Ve bu koltuk acayip güzel, gördüğünüz gibi yumuşacık. Deliriyorum ben. Evimi gördüğümde o kadar güzel ki. Neyse ve yine spor aletimizle <laughs> karşılaştınız. Gerçekten çok güzel. Ben bu aletin ismini unuttum. Çok unutkanım ben. David'le biraz üşengeç Üşengeç işte. Ve bunda koşmak da çok iyiyim. Ben çok da eğleniyorum. Hem de onun sayesinde daha hızlı olabiliyorum. Size öneririm onu kullanmanızı spor olarak. Biz her gün spor yapıyoruz kahvaltıdan sonra zaten. Ve burada ve çocuğumuz, çocuk misafirlerin çocukları için şekerler var yine. Ve biz burada oturur kahvaltımızı yaparız yazınları veya hava sıcak olduğunda güzelce veya tatlı falan yeriz. Ay mangal yaparız, ne güzel. Neyse, bahçemizde bittiğine göre videoyu artık bitirelim. David, David, video bitti. Hadi gel. Tamam, geliyorum. Ay ne kızıyorsun ya? Ne yaptım şimdi ben? Ay. Üf, bilmiyorum, sinirlendim. Tamam. Videoyu kapatalım da. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, kanalıma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka videolardan görüşürüz. Bay bay.